Başlattım. Geliyorum.
Ha bunda ana olabilirdi diyorum, biraz şey geldi bana bu kovan.
Evet.
Anası var gibi.
Bizim ana kovanımız gitti. Geriye sadece bölme arılarımız kaldı. Bölmelerde işte bu sene çok randımanlı olmadığı için kimi tuttu kimi tutmadı. Hala ana veriyoruz.
İyiydi, iyiydi sen.
İyiydi ama tutmayanlar da oluyor işte. Bu her sezon olan bir şey. %100 tutma olmuyor işte. Değil mi baba?
Aa, Mehmet atmış bu şey değil mi?
Anası yok işte.
İçinde doldurmuş kıvır zıvır.
Bir tane daha var orada, onu da boz.
İçini de doldurmuş kıvır zıvır yavaş yavaş sakar. Yumurtlamış onu ya.
Onları bozuyoruz ki boşuna uğraşmasınlar onları. Zaten bir şey çıkmaz oradan da ana vereceğimiz için, değil mi?
Ana Heh. Ana vereceğimiz için bunları yok edelim ki abi umutlanmasın bir şeyler. Hı.
Yeni anaya sarılsın.
Yeni ana yana bilsin.
Bu bizim anamız desin.
<laughs> Öcey ana, öcey.
<laughs> Babadan kar yok.
Öcey ana, öcey.
Tabii üvey ama öyle değil baba işte. Ana anadır. Buradaki 40 tane saka babadan iyidir ama. Çevir.
Diyorsan o bana kesin yumurtlamış ya.
Bakayım, ben de bakayım.
Ana var.
Evet, tamam, bakıyorum bir dakika. Burada dayanıklılık seviyesine bak. Bu bizim anamız dedi.
O ana yeri göster sana bunu.
Bir tane şiir vardı. Bu anamız bu babamız, neydi o? Hangi?
Ya eğlenir mi senin telefonu al şaşar?
Öyle mi o?
Yatırıyor şaşar. Herhalde sakadır bu şey ya.
Babalar işe yarasaydı ancak bal yerler. Başka bir şey etmezdi. Sonra zaten bal geldi mi arı onları dışarı atıyor kovandan. Dibi de öyle pis ki bu kovanın baba. Allah'ını seversen.
Şey yok şey.
Rutubet mi olmuş? Ne olmuş? Yağmur mu girmiş?
Koy.
Bozacağım mı?
Yok yok. Ana bulamadık ya. Anası yok ya.
Anasızlar. Bunlara güzel sarı sarı analar aldık. Cevval cevval.
Ana olsa görünmüştü ya.
Ben bir de yumurtlayan bir peteği merak ediyorum yani nasıl durumu çok merak ediyorum baba. Bir tane açalım mı?
Ha bunlar sakalı bu şey yok.
Baba anası olsa görünür zaten. 3 tane arısı var.
Yumurtlayan ana da dışarı çıkmaz ya.
He, ver bakayım mı?
Ha onu yanaştır, onu yanaştır.
Daha uçmaya gidecek hali yok ya.
Onu yanaştır oraya.
Hep yamuk yumuk atmış. 2 tane atmış.
Ha bu dört çerçeve miydi bari?
At. Evet.
Kaç tane vermiyor zamana, ver onu. Sil onu, sil. Sil. Bu yana bu tarafa.
Maske de yırtık ha. Bozacak mı gözlerini?
Bozayım abi gözlerini biraz. İşçisi he. Oo, bu da sahip çıkacak analara ya. Sakanın yavrusunu. Görsün.
Babalar.
Görsün sakanın yavrusu bakar olar.
Babalarını seviyorlar. Baba birkaç tane biz aldık ki şey. 4, 5, 7.
Yedi tane yedi. Heh. Ver.
Bu da çabuk çıksın mı?
Çıksın çıksın bu ana saka yumurtlar hemen.
Bak tosun gibi anası var ha.
Kabul ederse etsinler, etmese ne edelim daha da yapacak bir şey yok. Etmese hepsini kapatacağım.
Hiç takip ettiğin iyi kovan varsa iyi kovana verelim önce. Nüfusu çok olan varsa yani. Hiç
Ya işte çıktığı kadar gidip alayım da bileyim neydi.
bildiğin varsa öyle. Boş boşuna abi 3 tane çerçeve elinde.
Yok bunun arası iyi. Bunun arası iyi.
Şimdi neden baba ana yok?
Ana bu aslında bu kovanlar ana çıkardılar.
Sonra evet onları
Sonradan ana artık havada kuş mu aldı? Yoksa arı artık iyi çiftleşmedi, arıyı ana kesti mi?
tabii ki bir sürü sebebi var.
Sebebi çok. Gel.
Gitti gitti yuvaya geri dönüp bulamadı.
Gel. Demir al demir.
Şimdi analar nerede ha? Belki gitti çiftleşmeye gelemedi.
Ha, gitti geliyor, arı beğenmedi.
Belki yanlış kovana girdi. Kalabalık çok. Al bunu.
Kuş almış olabilir.
Al onu.
Ha, yok, yok.
Çiftleşirken rüzgar esmiş <laughs> yere yapıştırmış olabilir.
Gel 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 gel. Kaç tane verdik kız?
İşte ana arımız hep gitti işte. Bu aralardan hep gitti bomboş. He?
İki, üç tane mi verdik?
3 tane verdik, 4 tane daha var.
Ya abi içerilerde ne var ne yok hiç haberimiz yok ki anasını.
İşte öyle sorunlar yüzünden ana kayboluyor. Tutmuyor. Bir sürü sebebi var tutmamasının işte. A'dan Z'ye. Bak, biz bakıyoruz ona yumurtluyor yine kesiyor falan filan. Aha. Hı. Maskem var ya hiç çok kötü.
Ya arı uçmayı uçmayı, arı seni vurmaz vurmaz.
Baba ayaklarım da açık.
Ulan orası açık olursa olsun hava sıcak sıcak arı.
Yani inşallah vurmaz, öyle bir şey demiyorum.
Arı insana saldırmayın ya.
Yarın gözüm şiş gitmek istemiyorum bir yere.
Anayı bul.
Bak saka yumurtlamış.
Adamı sinir ettim ha.
Bu arılar da böyle küp küçük. Niye böyleler?
Ulan arılar yaşlandı ya.
Bir de ben sana bir şey söyleyeyim. Bence belki ana bile var bunda da. Sakin ama baba analar olmaz mı?
Yok yok saka maka kuş arısı sakin ama ana niye yumurtlamıyor?
Yumurtlamışsa zaten ölmeyi hak etti.
Dur bakalım abi bakalım.
Geçen sene ne güzel tutturmuştuk ya. Ama o zaman o zaman iki kişi anaya bakıyor, iki kişi ana peteğe bakıyor.
Geçen sene çok güzel tutmuşlar abi. Ver bakayım onu bana kızım.
Bu sene iki kişi her şeye bakacak.
Ya gene de iyiydi canım. 500, 550 tane bölmenin içinde 50 tane demiri ver. Diye orada.
Motorun lastiği çıktı aşağı.
Şimdi bu saka seçmeleri istila etmesin. Ana çıktı mı ana <coughs> yumurtlar. Bak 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 memesi var ama bak. Biz de ana arayırız ondan ya.
Büyük meme miydi?
Yiğit. Ha bunu da verelim ha buraya. Bunu da verdik buraya. Bunu da vermeye gerek var mı? Hiç.
Boz kenara koy onu da. Bence. Ne yapacağım baba, dışarıda da yağma edecekler onu.
Biz yok abiye yanaştır aynen. Ya kenara koyma. Yanaştır ulan. Yanaştır.
Bak daha yemlik 10 numara.
Ha bunlar ne zaman yumurtlayacak da bunlar arı olacaklar ya. Kapat, ha ver.
Açsana baba, açamadım ya. Bu da çabuk çıksın.
Hepsi çabuk çıksın ya.
Eyüphan bu işleri ne güzel hediye. Çocuk gitti ya.
Ver, ver, ver. Ha bu ikinci verdiğimizi yazdık mı bu işe?
Yazmadık. Hangisi olduğunu da hiç hatırlamıyorum.
Vallahi ne, ha kovanın ha bu taraftaydı.
Yazmasan da içinden çıkar artık baba yani.
Evet çıkardık.
Yaz bari yaz. M ne demek?
Ne şey demek. Melez.
Melez mi?
Hı hı.
Melez ana.
Dört ana.
M.
Ya kendinden bırakılmayın ya.
Ha.
Abla analar mı yok ya?
Ben bilmiyorum vallahi, hepsinin kapağı ters. Daha buradan aşağı gidemedik bile yani. İçerilerde kim bilir neler var. Dağlar bize söz.
Bunda da iyi arı var ya.
Çok sıcak ya.
Ben burayı dün bakmıştım da. Şöyle bir daha bakalım.
Bir biliyorsan dedi, bir bilene daha danış.
Kim dedi kim?
Anonim. <laughs> Bir tane adam var ya. Diyor ki anonim diyor. Ben diyor anama küfür ediyor diyor. Yok öyle mi diyordu?
Demiri ver kız.
Onu çok seviyorum ya. Aklıma geldi bizim o video. Al. Asıl senin anonim diyor, pardon. Anonim de şey demek baba. Kimin söylediği belli olmuyor. Ver bakayım ona.
Bak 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 hemen açayım.
Ne?
Sakar gözü yumurtluyorlar.
Peki anası var. Aha ana var. Ana küçük.
Hani? Ha?
Var bak ha.
Nerede nerede?
Bak gidiyor orada.
Nereden gidiyor?
Kırmızı popolu.
Oo, yumurtlar bırak bırak.
O zaman yavru gözünü o açtı.
He hazırlık yaptı abi.
Ah.
Tamam. Dur onu bırak.
Birinci çerçeve, dur bozma. Anonim dedi.
Bu yumurtlar.
Dedi ki asıl senin dedi anonim dedi. Bana dedi küfür ediyor bu dedi ya. Ha yok yok. Picasso yapmış diye tabloyu. Nasıldı ya? İşte baba anonimin ne olduğunu öğren artık, öyle bir şey.
Bu ana dün çiftleşmek değil ha bu şey. O kadar baktım ona ya.
Arı gibi zaten baba, nasıl anlayacaksın ki ana olduğunu?
Dün çiftleşti işte.
Anonim. Asıl dedi senin anonim dedi. Tarih yazsana 4 diye. 4M. Baba bu taraftan otursana.
Ya sen bir şey oldu ya.
Çok sıcak çünkü.
Ne kadar sıcak ya.
Asıl dedi senin dedi anonim dedi. Bir koku arıyorum baba ya.
Fışçı diyorsun burnuna.
<laughs> Vallahi.
He. Al ana bakalım.
Böyle çürük kokusu alıyorum sanki ya. Rutubet mi? Bu arada var ya, bunda kesin ana yok ki, böyle doldurmuş polen molen bunu.
Lan o kadar gibi meme takmış. Ver ver al demiri ver bana. Demiri ver bana.
Al. Hep polen doldurmuş. Dalak da takmış.
Baksana.
Ne yaptığı belli değil.
Baksana hep meme ya.
Kafası da karışık.
Bu ana bir yumurtlamış ondan sonra kesmiş onu. Şerefsiz.
Ne istedin ondan be? Ha bunlarda da var ha. Boz hepsini.
Vallahi koku alıyorum ya.
Ya onda da var idi ama ana var idi onda bu işin.
Belli olmaz baba. Belki kesecek, güvenceye alıyor kendini. Bakalım nasıl ana çıkıyor diyor onda. Bence ana burada kaçıyor bunu. Sanki ana gördüm abi. Senin ne işin var dalakla Allah'ını seversen değil mi baba? Dalaklık adam mı oldu? Git çerçevelerin yüzünde gez.
Ya bir de dalak takaydı.
Bir de dalak takıyor. Ayranı yok içmeye. Gerisini söylemeyeceğim artık. Sen biliyor musun?
Faytondan gider.
Hayır. Tahterevanla.
Ha?
Tahterevanla. Fayton da olur. Demek ki anonimi diyen kişi, yani onu söyleyen kişi fayton da demiş olabilir. <laughs> Kafana atasım geldi. Ver bakayım abi çerçeveyi.
Şimdi ne var ne var hani? Ha bunu baktık mı?
Bakmadık, aç onu.
Hala bunu bak sen. Ha bunu bak.
Ver.
Ha bunu bak, ha bunu.
Ona baktım ben, buna bakacağım. Yani var ya 3 tane arısı kalmış baba. Bundan abi birkaç tane birleştirip öyle ana versen daha iyi bence.
Ya öyle arılar da var ya.
Ha bu ana baksana al. Ha bu ana değil mi yoksa şey mi?
Hani?
Arı mı?
O arı ya.
Baba nasıl arı?
Arı.
Ben onu anaya benzetiyorum ha. Al onu.
Siyah.
Baksana.
Siyah.
Baba anaya benziyor resmen.
Hangisi?
Ha bu al.
Yok ya var ya.
Boz al, boz, boz da ver ayağını. Asıl dedi senin anonim dedi ya.
Ver onu.
Bu adam bana küfür ediyor dedi. Al bu da hep bal. Bayburt'a kadar gider öyle.
Ver.
Al. O zaman Halil bize torpille güzel analar verdi. Büyük.
Kim?
O Halil mi o çocuğun ismi?
Halil, Halil. Halil Dağlı.
Neyse Ayşem izler görür artık. Videoda. <laughs> Bak baba ben koku alıyorum.
Bok kok. Burada cenaze manaze o şey mi olmasın biz?
Valla olabilir yani o tarz.
Hayvan hayvan ölmesin. Ha, o yanda görüyor musun bu işi açtım baktım.
Ne?
Anası ters kapak.
Göremiyorum. Al bunu. Tut bunu. Telefonumu alacağım.
Hani bir açık bakayım ben ona.
Karşıya mı gidelim?
Ya o yanda bir tane var da.
Yazdın mı? Yazdın mı?
Ha yazmadım. Dur dur hangisi?
Ha bu. Ver onu.
Hangisi?
O.
Ha bu mu?
Şu K yazan kapı.
Bir tane şurada var baba, bak.
Hani?
Ortada ters kapak.
Hangi ortada?
Bak o karşıda. Tek tek duruyor. Dum tek tek dum tek dum tek.
Ben bunu nasıl çevirmedim ya?
Şu.
Bakalım ama bunun anası vardır ha. Ben buraya girmedim ki bir tane olsun.
Niye ters bu o zaman? Bir sebebi var da.
Üç tane mi kaldı ana?
Bak belki de şu dikenler kokuyor baba.
Üç tane mi kaldı ana?
İki tane mi üç tane mi nedir bakacağım.
Ten kokayı ten.
Ten olabilir ha, otlardan geliyor koku leş gibi.
Bunun anası var ya. Var yumurtlaymış.
Niye kapağı ters?
Bunu demek ki ben çevirmedim tersini. Kapatmış baksana ya.
E baba nasıl duruyor bu böyle? Ya başa çek ya sona çek bunu. Ortada kalmış saçma sapan.
Niye yumurtlaydı ha?
Tamam da nasıl duruyor ama?
O zaman sarılı duruyor. Dursun, bir şey olmaz. Sıcak olur. Heh. Dur buraya alayım, dur dur.
Biz ne bu tarafa yaslamıyoruz mu?
Sağ.
Sağ çalışmıyor mu arı?
Sağ da.
O orası mı sağ?
Tabii.
Ha tamam al. Ama ben bunu da koyayım da kaybolmasın.
Bunun anası vardır ya. Yavru da vermiş mi ya?
Dum tek dum tek dum tek.
Aç şunu bakayım. Dur bakalım.
Ben de merak ediyorum normal yumurtlayan bir arı nasıl yumurtluyor? Yumurta var mı? Ya da bölmelerden yumurtlayanların durumu nasıl?
Bu da şey ya. Bu ana arıdan ya. Bu ana arıdan ya. Ana zayıfmıştı da nasıl yumurtluyorsa işte.
Bir tane şurada bölme aç. Bölme merak ediyorum.
Hadi, hadi. Gel.
Tamam.
Al onu.
Tenekeyi de yanımda mı taşıdım ben?
Kardeşim de vardı. Ha buralarda bir tane diken ezmedi. Bir tane.
Sen onun dediğini yaptın mı bir kere? Yok. Ondan sonra da uşağım uşağım uşağım.
Dedim ona ya bu peteğe bir çek geri. Ottan çalışamaz. Öyle boş işlerle uğraşıyorsun dedi baba. Buyurun.
Et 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 et.
Vallahi. Hiç öyle boş işlerine uğraşırsın gidiyor.
O çocuk asla boş işlerle uğraşmıyor, bilmiyor musun? Hiç de arısı yok bunun, ne?
Kapatmış.
Kapatmış.
Hı.
3 tane arıyla kapatmış. Ana çıkmış ondan.
Aha ana.
Yumurtluyor baba.
Arısı yok bu arının ama.
Bu nasıl adam olacak? İyi sar onu bari de üşütmesin. Abi soğuğu da atlattı ya ona, helal olsun valla.
Ha bu ne? Ha bu kadar bali ben mi götürdüm anasını? He.
Hiç arısı yok ya. Üzüldüm ona şimdi.
Ya bunun niye arısı yok ya? İşte bunlara takviye verilecek.
Takviye versen neyle saracak onu? Hiçbir şeyle saramaz.
Dışarıda var biraz ya. Yani.
Başka aç bir tane. Mesela ha B yazanlar ne baba?
Ha?
B yazanlar.
Öyle.
B yazanlar. Bak buna bir tane yavru verilmiş.
Öyle.
Gelsene be.
Gel gel al bakalım burada var mı? Senin oradaydı ama anasını götürüyor.
Ya ayağıma batıyor dikenler. Sokma beni de baba.
Oraya da bir tane anasını olsaydı ya.
Burnum da kaşınıyor.
Hadi bakalım.
Ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.